Köpek şurada zaten.
Sen de biliyorsun. Bakın Aa bitti Çağdaş
Bunun videosunu alın. İlk ve son at deneyimi olabilir.
Abi ben çok
Alıyorum.
Dayım bak beni böyle tuttuğu sürece ben de sıkıntı yok ben giderim.
O zaman ondan zaten sıkıntı yok.
Ben seni tutarım.
E bıraktı
Ben
Hayır bırakmıyor.
gidiyor.
Çağdaş yamuk duruyorsun Çağdaş.
E dön.
Dön gel dön gel.
E nasıl dönecek?
Ne tarafa gitmek istiyorsa o tarafa dön.
Çek ne tarafa döneceksen.
Sağa doğru dön sağa. Evet.
Öyle çağdaş amca.
Direksiyon gibiymiş.
Çağdaş amca bindi ata.
Gelemiyor.
Yani.
Aa bir şey mi şey olur?
Ula diğer tarafa dönsene.
Yok yok ne olacak? At kuş kendini atmaz ya aşağıya.
Ayaklarına hızlı geçsin.
Anneciğim.
Ha, öyle olunca mı ıslanıyor önce?
Evet.
Çeviriyor olunca ayakları.
Ama kırbaçta da var yani. Kırbaç değil.
Evet.
Kırbaç.
Haydi.
Ses yapmıyor. Hızlı geçsin.
Acemi olduğunu anladım çok hızlanmıyor.
Hızlandırır ben onu.
Oğlum ayaklarına karnına vuracak.
Ayaklarınla karnı.
Al al.
Ayaklarına
Ha güzel sekiyorsun aynen.
Uygar amca orada anneciğim.
Adım hoşuna gitti bunun.
Bu hayvan mı gidiyor dayı? Sağ sol bir atıyor he.
He?
Sağ sol iki sağ iki sol.
Turna cevap verdi senin yerine Onur dayı.
İki taraf bir, iki taraf. He?
Tırıs nasıldı dayı?
Turna cevap verdi senin yerine evet.
Turna ikimiz beraber bineceğiz.
Dayı.
Tamam.
Tamam. Anlaştık.
İkimiz beraber bineceğiz. Ne var?
Tırıs nasıldı?
Hayır hayır. Hayır anneciğim
Dört.
Tık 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 tık.
zaten uykulu.
Yani böyle tık tık tık.
Ön iki arka iki mi?
He. Böyle yok. Bu dört nal. Ön iki arka iki dört nal. Böyle tek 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 de tırıs.
Anladım.
Evet. Biraz ayaklarınla vur ayaklarınla.
Yani ön sol arka sağ.
Ayaklarımla vur.
Hmm.
Ön sol arka sağ böyle tek tek atmazsa tı- tırıs.
Ayaklarına vur da hızlı gitsin.
Çapraz yok şey.
He, çapraz tırıs.
R-
Çapraz atmazsa tırıs. Önden arkaya.
Ha tamam.
Dört nal çift çift. Rahman da iki taraf bir iki taraf bir.
Sağ sol he.
Bak.
Peki böyle iyi.
Ben
Ben böyle karşı köye kadar giderim yalnız. Bu iş çok da zor değilmiş.
E zor değil ne zor olacak?
Çok keyifli.
Ay ben çok
Hadi. Vay.
Sadece kendin dengede tutacaksın canım.
korktum şu an.
Vallahi çok keyifli. Güzel değil mi?
Şöyle çekince ikisini bir anda
He?
He.
duruyormuş.